Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların yarısı nazardan ölür buyuruyor. Bu hadis-i şerifi ele aldığımızda herhalde şunu söylemek zor değildir. İnsanların yarısı nazardan ölüyorsa e, kazaların da yarısı o zaman nazardan olur. İflasların da yarısı nazardan olur. Boşanmaların, huzursuzlukların, aile içi çatışmaların, kavgaların yarısı nazardan olur demek herhalde e, çok zor değildir. Dolayısıyla bizler kem gözlerden kendimizi uzak tutmalıyız. Yani şimdi zamanımızın maalesef hastalığı, eşler yaşadıkları mutlulukları, güzel günleri hemen e, paylaşmaya çalışıyorlar.
E çünkü görselliğin önüne çıktığı bir şov dünyasında yaşıyoruz.
Maalesef işte bunun getirdiği zararlar da var. Hatta şöyle de bir hadis-i şerif var. Nazar deveyi kazana, insanı mezara koyar. Ne kadar tehlikeli bir şeyden bahsediyoruz aslında. Bazılarında şu haslet var, şu kötü bir huy var. Hani birilerini çatlatayım. Yani çok kötü bir hastalık. Şöyle bir nispet yapayım, mutluluğumu herkesin gözlerinin önüne sereyim. E, inanın çatlayan taraf kendisi oluyor. Kim seyrediyor o senin paylaştığın şeyleri? Mutsuz insanlar, yeni eşinden boşanmış, belki her gün kavga eden, içki içen eşi veya e, af buyurun harama giden bir eşe sahip insanlar da o fotoğrafları görüyor. Nazar etmez mi? Kıskanmaz mı?